Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde denize 1 kilometre mesafede, merkeze yakın bir konumda, marketlere vesaire yürüme mesafesinde 500 metrekare arsa içerisinde Didim'in şu an fiyat olarak 500 metrekareler içerisinde en uygun villa tanıtacağız. Değerli dostlar, bölgesinde şu an 18 milyona bile villa var. Yani aynı adada 18 19 milyona bile villalar var. Hatta üst taraflarda 20 milyona bile villa var. Ama güncel fiyatımız villa, bu villanın güncel fiyatı 13 milyon 750 bin TL. Yani bölgesinin şu an fiyat olarak kesinlikle en uygunu diyebilirim sizlere. Hani içini dışını vesaire göreceksiniz. Kanalımızı takip ediyorsanız diğer villaları da zaten görmüşsünüzdür değerli dostlar. Yani 18-19 milyonluk villaları da görmüşsünüzdür. Kesinlikle hiçbir farkı yok. Çok güzel bir işçilik yapılmış. 4+1 ayrı mutfak, 4 ayrı WC banyodan oluşuyor değerli dostlar villamız. Gerçekten çok güzel bir işçilik yapmış. İçeride, dışarıda vesaire çok güzel bir işçilik yapılmış. Dediğim gibi güncel fiyatımız 13 milyon 750 bin TL. Altını çizerek söylüyorum değerli dostlar. Didim'in şu an 500 metrekarelerde en uygun villası diyebilirim sizlere. Tanıtacak olursak sizlere ön tarafımızda buranın sana zahmet biraz daha geri alabilir misin? Dostlar normalde yaya kapıları ve giriş kapıları beraber olur ama burada tamamen bağımsız. Otopark girişi ayrı, yaya girişimiz ayrı. Geldik böyle iki aracın rahatlıkla sığabileceği büyük bir otopark alanımız var. Yani şöyle baksanıza, iki araç da üç araç da hatta şöyle dönse üç araç da rahatlıkla sığar. Yani iki büyük aracımız rahatlıkla sığar. Zeminde çok güzel bir mermer çalışması yapılmış. Normal sıradan bir seramik değil. Çok güzel bir mermer çalışması yapılmış. Dış tarafta da görüntümüz bu değerli dostlar. Dış taraftan da görüntümüz bu. Mutfak alanımız burası, salon alanımız burası. Arka tarafta bir odamız var. Üst katta da 3 adet odamız, güzel bir balkonumuz var. Yani teras büyüklüğünde güzel bir balkonumuz var. Gerçekten işçilik çok güzel. Peyzajı vesaire yapılmış değerli dostlar. Şunun altını çizeyim. İskanı şu an alınmış. Kat mülkiyetine geçiş sağlamış. Havuzumuzun bile ruhsatı mevcut değerli dostlar. Hiçbir eksimiz yok. Siz sadece tapunuzu yapıp evinize geçip oturabilirsiniz. İşçilik olarak, evrak olarak hiçbir eksimiz yok. Şöyle tanıtarak devam edelim. Otoparktan girdiğimiz gibi hemen sol tarafımızda barbekü çalışması var. Üzerinde bir kartal, girişte de güzel iki tane aslan var değerli dostlar. Çok güzel bir taş işiyle dekore edilmiş barbekümüz. Hemen dibinde çok güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Şöyle göreceksiniz ağaçları, çimleri vesaire taşlarıyla falan çok güzel bir dekor işçilik yapılmış. Kesinlikle güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Havuz alanını görecek olursanız değerli dostlar, hatta böyle hep merak ederim kaç metre kaç metre diye. 1, 2, 3, 4 değerli dostlar. 4 metre genişliğinde yaklaşık 7 metre. 1, 2, 3, 4, 5, 6 metre ve uzunluğunda değerli dostlar çok güzel bir havuzumuz var. Kobrası falan aktif çalışıyor. Şu an tam böyle girilecek bir hava. Gerçekten güneş bizi vuruyor. Ben şu an atlamak istiyorum gerçekten. Havuz başında da göreceksiniz değerli dostlar. Çok güzel bir mermer işçiliği yapılmış. Komşuyla aranızı örtmek için de Şöyle bir çim çit çalışması yapılmış. Babaları falan üstüne de güzel ışıldıklar konmuş değerli dostlar. Dış cephe görüntümüz bu şekildedir. Gerçekten güzel bir görüntüsü var. Kartallar falan konmuş, işte spotları vesaire takılmış değerli dostlar. Güzel bir kolon çalışması yapılmış. Dış cephenin tamamında kamera tesisatları döşenmiş. Bir de değerli dostlar evimizin içerisi full akıllı sistem. Hani bunu videonun başına belirtmedim ama full akıllı sistem, dünyanın neresinde olursanız olun siz bu evi kendi cep telefonunuzdan kontrol edebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir avantaj kesinlikle. Şuradan verandadan havuz alanına çıkıyor. Şöyle hızlıca bir etrafını dönelim. Değerli dostlar gördüğünüz üzere güzel bir işçilik yapılmış. Peyzaj çalışması gerçekten güzel. Çimlerimiz, ağaçlarımız gayet güzel görünüyor. Kesinlikle ve kesinlikle güzel görünüyor. Dış cephede antresit ve beyaz tonlarında bir boya çalışması yapılmış. Bahçenin dört bir yanına çim çalışması yapılmış değerli dostlar. Yani böyle büyük bir malikane isteyenler için söylüyorum. Kesinlikle kaçınılmaz bir fırsat. Bu adada değerli dostlar 18 milyona bile villa var. Güncel fiyatımız 13 milyon 750 bin TL. Kesinlikle ve kesinlikle şu an 5 metrekare ada içerisinde Didim'in en uygun villalarından bir tanesini, hatta en uygun villasını diyebilirim sizlere. Dört bir yanına kamera tesisatları döşenmiş. Dış cephenin böyle alt bölümüne ise spotlar vesaire konmuş değerli dostlar. Burada da bir depo çalışması yapılmış. Şöyle gösterecek olursam işte havuz malzemesini vesaire koymuşlar değerli dostlar. Siz işte dışarıda çapa, kürektir, ondan sonra peyzaj çalışması malzemesi falan hepsini burada istifleyebilirsiniz. Bütün babalara da aplikler konmuş, üstlerine de ışıldaklar konmuş değerli dostlar. İçeri doğru geçelim şöyle. Çelik kapıyı hem korumak adına değerli dostlar bir de CNC kesim bir kapı çalışması yapılmış. Onun dışında da şöyle bir aynalı çelik kapı yapılmış. Şöyle gösterecek olursak, burası seni alayım mı şöyle? Kapıyı kapatalım böyle tanıta tanıta geçelim hızlı bir şekilde. Dostlar içeri girdiğimiz gibi bizi hemen sol tarafta şöyle göreceksiniz portmanto ve vestiyerimiz karşılıyor. Hemen onun yanında ise evimiz akıllı sistem olduğu için TV ünitesi burada. Yani siz evi direkt eve giriş çıkışlarını burada kontrol edebiliyorsunuz, ışıkları vesaire. Yani bütün evinizin ışıkları açık, panjurları açık. Ama evden erken çıkmanız gerekiyor. Hemen eve çıkış butonuyla bütün ışıkları ve elektrikleri kapatabiliyorsunuz. Bu kesinlikle güzel bir avantaj çünkü büyük bir ev. Yani bunun ışıklarını, panjurlarını bile kapatmak herhalde bir yarım saat sürer değerli dostlar. Girdiğimiz gibi zeminde güzel bir seramik çalışması, tavanda güzel bir ters tavan, gergi tavanımız var. Duvarlarda da güzel bir kağıt çalışması yapmış. İtalyan bir kağıt çalışması. Mutfağımız, salonumuz, odamız ve banyomuz. Salondan başlayalım sizlere. Dostlar geldik salon bölümüne. Salon bölümümüz gayet büyük. Gerçekten 40-45 metrekare genişliğinde güzel bir salonumuz var. Televizyon ünitesi karşıya hazırlanmış. Şunu da altını çizeyim dostlar. Buna da küçük diyecekseniz, şayet buna da küçük diyecekseniz firmamız sizin için bu salonu buraya kadar taşıyacaktır. Buraya kadar taşıyacaktır. Ben onun garantisini size veriyorum. Hani bunun sözünü de bizim Yücel abiden aldık.
Oraya kadar taşıyacaktı değerli dostlar. Şöyle kapatarak geçelim. Televizyon ünitesi için alan buraya hazırlanmış. Çok güzel bir ters tavan çalışması. İçerisinde ledleri, spotları vesaire konmuş değerli dostlar. Evimizde güvenlik alarmı mevcut değerli dostlar. Yangın alarmı mevcut. Akıllı sistem olduğu için bütün sistem aktif şu an. Bütün sistem aktif. Evin dört bir yanına ısı pompası, klima tesisatları kurulmuş. Bölgede fiber olduğu için evin şu an altyapı, internet altyapısı da mevcut değerli dostlar. Yani daha ne diyeyim sizlere, daha ne diyeyim sizlere. Şöyle devam edelim değerli dostlar. Aşağıda olmazsa olmaz bir oda dedik sizlere ama hani bu da oda. Bu da oda. Şöyle gösterecek olursam yaklaşık 17-18 metrekare genişliğinde, zeminde 90'a 90 bir seramik çalışması, tavanda güzel bir ters tavan. Şuraya da yatak başı gelmiş değerli dostlar. Büyük bir yatak odası takımı rahatlıkla ve rahatlıkla sığıyor. Buradan bahçe alanına, şuradan da güzel bir PVC takılmış değerli dostlar. Çok güzel MDF kapılar tercih edilmiş. Ortak WC banyomuzu da tanıtıp böyle devam edelim. Dostlar burada güzel bir duşakabin çalışması yapılmış. Şöyle üçgen. Buradan şöyle gelsene 2 dakika. Tam WC Hilton lavabomuz kapının arkasına gelmiş. Şurada gömme rezervuarımız, Hilton lavabomuz, boy dolabımız. Buraya da çamaşır makinesinin alanı hazırlanmış değerli dostlar. Buraya çamaşır makinesinin alanı hazırlanmış. Mutfağımıza tanıtıp böyle hızlı bir şekilde geçelim. Biraz hızlandırmaya çalışıyorum videomu. Dediğim gibi dostlar, yani yorumlarda bazen kınanıyoruz işte video çok uzun oldu, çok sıkıcı vesaire tarzında şeyler duyuyoruz. O yüzden biraz hızlandırmak istiyorum. Ayrı mutfağımız da çok büyük. Şuraya bir yemek masası rahatlıkla sığar değerli dostlar. Güzel bir yemek masası sığar. Şöyle L şeklinde güzelce bir dolap çalışması yapılmış. Büyük ebatlı bir buzdolabı alanı tavana kadar çıkması çok güzel bir avantaj olmuş. Boy dolabımız gelmiş. Fırın, mikrodalga işte. Tezgah üstünde ise çok güzel bir granit mermer yapılmış. Şöyle iki gözlü dolap. Bir burada dolabımız mevcut. Üç gözden oluşan. Bir de burada mevcut değerli dostlar. Yani kullanmadığınız malzemeyi buraya, kullandığınız malzemeyi, elinizin altındaki malzemeyi de şu ahşap görünen kısma yerleştiriyorsunuz. Burada da set üstü ocağımızın yeri buraya gelmiş. Davlumbaz setinin alanı falan hazırlanmış değerli dostlar. Duvara da yine aynı MDF'den duvara işlenmiş. Çok güzel bir işçilik yapılmış. Tavanda güzel bir havuz led çalışması. Evin içerisinde dediğim gibi akıllı sistem olduğu için normalde şu altta olacaktır. Şurada görecek olursanız değerli dostlar, yani en ufak bir su kaçağında evin otomatik sistemi direkt oradan, yani telefonunuzdan kontrol edip suyu kesebiliyorsunuz. Ana vanadan suyu kesebiliyorsunuz. Ufak bir yangın alarmında ise bu mekanizma devreye giriyor ve yangın söndürme işlemi başlıyor değerli dostlar. Geçelim yukarıya doğru. Gerçekten evimiz güzel. Şöyle gösterecek olursam dostlar, normalde böyle incecik bir mermer çalışması olur ama burada büyükçe bir basamak çalışması yapılmış. Çok güzel bir granit mermer çalışması yapılmış. Yani Star Galaxy malzemeden güzel bir mermer çalışması yapılmış. Korkuluk olarak da antresit kare bir korkuluk tercih edilmiş. Şöyle geldik, hatta şöyle geçelim.
Burada da tavanda güzel bir gergi tavan çalışması yapılmış. İçerisinde ledleri, spotları konmuş dostlar. Genişçe bir holümüz var. Böyle incecik, daracık bir şey değil de. Yani şöyle fark edecek olursanız iki tane seramik sığmış. 90'a 90 iki tane seramik sığmış. Büyükçe bir holümüz var. Güzel İtalyan bir kağıt çalışması yapılmış. Şöyle ilk odamızdan başlayalım. Yukarıda da aşağıda bir odamız vardı. Burada da büyükçe bir odamız var değerli dostlar. Bir de içerisinde ebeveyn banyosu var. Hemen havuz başına bakıyor. Zeminlerde seramik çalışması yapılmış aynı şekilde. Güzelce bir işçilik kesinlikle. Ebeveyn banyomuz da bu şekilde değerli dostlar. Şöyle gösterecek olursam büyükçe bir duşakabin çalışması. Ebeveyn banyosu olmasına rağmen gerçekten güzel bir büyükçe bir çalışma yapılmış. İşte gömme rezervuarı, vitra, Hilton lavabomuz aynı şekilde. Odamız çok büyük dostlar. Büyük bir yatak takımı rahatlıkla sığıyor. Dolabıyla beraber. Devam edelim dostlar. Şöyle sırasıyla devam edelim. Buradan terasa çıkacağız. Üçüncü odamızdan başlayalım. Dostlar, burada da normalde bir balkonumuz vardı ama biz bu panjuru açamadık. Burada da bu odanın kendine ait böyle 3 metre falan genişliğinde bir balkonu mevcut. Bu normalde çocuk odası ama iki kişilik bir yatak takımı yine rahatlıkla sığıyor. Zeminde yine seramik çalışması, yatak başı buraya tercih edilmiş dostlar. Tavanda güzel havuz ledi vesaire spotları falan takılmış. Şöyle geçelim, yine dediğim gibi sırasıyla geçelim. Aşağıda olduğu gibi yine burada da büyükçe bir WC banyo çalışması. Duşakabin buraya gelmiş. Hilton lavabomuz bu şekilde. Şurada da havlunuz için vesaire bir boy dolabı. Buraya da Vitra'nın bir gömme rezervuarı gelmiş değerli dostlar. Tam buranın bulunduğu yere de buranı gösterecek olursam yine çamaşır makinesi hem aşağı hazırlanmış dostlar hem yukarı hazırlanmış. Termosifon alanı da buraya hazırlanmış değerli dostlar. Devam edelim şöyle. 4+1 dedik sizlere dostlar. 4+1 dedik sizlere. Bu odamız da gayet büyük. Gerçekten büyük bir yatak takımı rahatlıkla ve rahatlıkla sığıyor. Yani yatak başı buraya kadar gelir. Daha doğrusu yatak buraya kadar gelir. Şuraya dolap gelir değerli dostlar. Yani istenirse rahat rahat büyükçe bir yatak takımı rahatlıkla sığar. Tavanda güzel bir havuz led çalışması. Şöyle devam edelim. Geldik balkona. Yani buna balkon demeye bile bin şahit gerek değerli dostlar. Büyük bir teras. Kesinlikle ve kesinlikle büyük bir teras. Çok güzel bir taş işçiliği yapılmış. Patlatma doğal bir taş işçiliği yapılmış değerli dostlar. Aplikleri falan konmuş. Aslında buranın bunun bir de gece çekimini yapmak lazım. Yani dışarıdaki ışık çok güzel ama tabii gün ışığı çok olduğu için fark edilmiyor. Bunun gece görüntüsü de bence ayrı bir güzel olur. Yaklaşık 20-25 metrekare genişliğinde bir terasımız mevcut. Zeminde seramik çalışması yapılmış. Buradan hemen havuz başına bakıyor. Yani şöyle göreceksiniz sırasıyla lüks bir yer değerli dostlar. Bölge olarak Efeler'in şu an en lüks villaların içerisindeyiz. Yani en elit villaların içerisindeyiz. Niye diyeceksiniz? Bölgede küçük bir villa yok. Yani bu adada küçük bir villa yok. Hepsi 500 metrekare. Bölgenin en uygun 500 metrekare villasını şu an sizlere tanıtıyoruz. Evet değerli dostlar, bu villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Villa, bölge, ondan sonra Didim ile ilgili zeytinlik, tarla, villa, ev vesaire tarzı içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.